Arkadaşlar merhabalar. Amerika bu sabaha karşı İran'ın üç nükleer tesislerini vurdu. Özellikle günlerdir sizlere anlatmaya çalıştığım Fordow tesislerini, yani İsrail'in vuramadığı ve vurmaya gücü yetmediği, elinde o bombanın olmadığı tesis işte vuruldu. Amerika Birleşik Devletleri tarafından B elli iki ağır bombardıman uçaklarıyla vuruldu. Sizin için, bizim için esasında sürpriz değil. Ama burada sürpriz olan ve kötü olan şey şu: artık hiçbir devletin sınır güvenliği kalmadı. Amerika Birleşik Devletleri resmen İran'la savaşa girdi. Bağımsız bir devletin, egemen bir devletin sınırları ihlal edilerek, her türlü uluslararası kural, kanun, tüzük ihlal edilerek bu sabaha karşı Amerika haydutça İran'ın nükleer tesislerini vurdu. Ve Donald Trump'ın ne kadar tehlikeli bir kişi olduğu da böylelikle ortaya çıktı. Şimdi isterseniz bu konunun detaylarını sizlere anlatmaya başlayalım. Değerli dostlar, daha dünkü video analizimde size iki bin yirmi yılında yazdığım işte o Kıyamet Planı kitabından bahsetmiştim ve İran'ın nükleer tesislerini nasıl vuracaklarını, hangi plan doğrultusunda vuracaklarını sizlere anlatmıştım. Şimdi ve demiştim ki eğer işin içerisine Amerika girmezse İsrail yenilecek, dayanamaz çünkü. Yani elinde hem İran'ı vuracak, o nükleer tesisleri vuracak büyük bomba yoktur, hem de İran'la bu savaşı uzun süre götürebilecek bir mali gücü ve e, mühimmat gücü yoktur. Ve nitekim de devreye Amerika girdi. Şimdi büyük savaş başladı. Daha yine dün e, Rusya e, Devlet Başkanı Putin açık net şekilde dedi ki üçüncü Dünya Savaşı geliyor. Şimdi burada ne olacak? Birazdan ondan da bahsedeceğim. Yani özellikle Fordow nükleer tesisleri, vurulamaz denilen nükleer tesisler. İşte Amerika'nın o meşhur B elli iki ağır bombardıman uçaklarıyla ve M O B denilen o bombayla, ağır bombayla vuruldu. Şimdi tabii çeşitli iddialar var. Amerika, özellikle Donald Trump e, televizyonların karşısına geçti. Çok başarılı bir operasyon düzenlediklerini ifade etti ve İran eğer aklını başına alır, efendim bu tesislerde daha bir şey yapmazsa ya da Amerikan hedeflerine saldırmazsa bir şey yapmayacağız dedi. Garanti veriyoruz. Ama buradaki ihlalleri, buradaki haydutlukları ve Donald Trump'ın ne kadar tehlikeli bir başkan olduğunu birazdan da vurgulayacağım. Şimdi Fordow yerin altında, yani kimine göre beş yüz metre, kimine göre bir kilometre, kimine göre yüz metre vesaire. Yani bu tesisler çok büyük kayalıkların aşağısında, dağın altında olduğu için vurulması zor olarak görülüyordu.
Vurabilecek tek e, devletin de A B D olduğu ifade ediliyordu. Çünkü B elli iki ağır bombardımanlardan atılan bu M O B denilen ve otuz milyon dolar, tanesi otuz milyon dolar olan bir e, bomba e, kullanılacağı söylemiştik ve kullanıldı. Tam altı adet sığınak delici bomba atılmış. İşte Fordow, Natanz ve İsfahan'daki bu özellikle nükleer tesislere. Şimdi denizaltından da destek verilmiş, denizaltından da destek verilmiş. otuz adette Tomahawk füzesi kullanılmış. Şimdi değerli dostlar bakın, İsrail'in güvenliği demek ne kadar Amerika için önemli olduğunu, evangelistler için ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıkıyor. Ve ortaya çıkan bir şey daha var. Dedim ki sizi kandırıyorlar. Başta Türk medyası olmak üzere. Ne demişlerdi? Donald Trump'la Netanyahu kavgalı. Donald Trump Netanyahu'yu istemiyor. Demiştim ki Siyonist lobi bunu ayarladı. Esasında Donald Trump Amerika için var ve dolayısıyla bu bir danışıklı dövüş. Şimdi açıklamalar geliyor. Yani bu tesislere yapılan saldırılardan sonra Netanyahu ve Donald Trump çok güzel çalıştık diyor. Çok güzel aldattık diyor. Çok güzel efendim milleti kandırdık, ülkeleri kandırdık. Hatırlayın dün itibariyle Donald Trump dedi ki Türkiye'ye gelebilirim. İşte İran Cumhurbaşkanı ile görüşmek için Türkiye'ye gelebilirim. Daha önce de ifade etti, İran, İsrail saldırırken de milleti, dünyayı, kamuoyunu yanılttı. Yani Donald Trump tam bir hileci ve ne yapacağı belli olmayan ve hangi ülkeye ne zaman saldıracağı asla belli olmayan bir adam. Yani dünyayı bir cümleyle ve bir düğmeyle kıyamet savaşına, küresel yani üçüncü Dünya Savaşı'na götürebilecek akli melekelerinden yoksun bir adam olduğu ortaya çıktı. Yani hiçbir devletin sınır güvenliği kalmadı. Kimse kusura bakmasın. Yani efendim işte İran'ın nükleer tesisleri vuruldu, iyi oldu vesaire demesin. Bundan sonraki önemli ne olacak ondan da bahsedeceğim. Ama şu var. Yani canı her isteyen güçlü ülke efendim istediği güçsüz ülkeye saldıracak. Tam da orman kanunu. Bundan bahsetmiştim. Artık uluslararası hak, hukuk, adalet, ilke falan kalmadı. Zaten yoktu. Defalarca dedim ki bu monşer dediklerimiz, yani efendim kitabi bilgi olarak her şeyin böyle uluslararası alandaki siyasi ilişkiler, diplomasi vesaire filan ya da uluslararası hukuk çerçevesinde gittiğini düşünüyor. Öyle değil. İsrail'in buradaki gücü lobi gücünden geliyor. Sermayeden geliyor. Sermaye oligarşisinden, devletler üstü yapılanmadan. Donald Trump'ı nasıl esir aldıklarını defalarca anlattım. Birileri Donald Trump'a övgüler dizerken, hatta onun efendim dünya işte güllük gülistanlık yapacağını, savaşları durduracağını söylerken dedim ki asıl savaşları Donald Trump çıkaracak. Çünkü çevresine baktığınız zaman, ekibine baktığınız zaman çok kırık, böyle çok efendim ucra, ücra düşüncelere sahip olan ve de tehlikeli insanları barındıran bir kabinenin olduğunu görüyorsunuz. Çılgın bir kabine demiştim.
Ve seçimleri kazandığı gün kaosa hazır olun demiştim. Ve işte dünya bir kaosa girdi. Şimdi tabii Çin'in tavrı, Rusya'nın tavrı bir müddet sonra ne olacak belli, belli olacak. Yani İran'ın burada nükleer tesislerinin vurulması sadece İran'a verilmiş bir mesaj değil. İsrail'e dokunanı yakarız mesajıdır. Aynı zamanda bu küresel düzeni biz kurduk. İstemediğimiz takdirde bu küresel düzeni değiştiremezler mesajı verilmiştir. Yani bu mesaj bütün devletlere verilmiştir. Açık net söylüyorum. Bir kere İran, e, İsrail şu anda Orta Doğu'da artık bundan sonra Amerika'yı arkasına alarak ve çeşitli provokasyonlar yaparak Orta Doğu'daki istedikleri dizaynı yapacaklar. Onu söyleyeyim. Ha, burada Amerika devreye girmese İsrail tek başına hiçbir şey yapamaz. Hamas'ı dahi etkisiz hale getiremeyen bir İsrail'den bahsediyoruz. Yani çapulcu dedikleri Hamas'ı dahi dize getiremedi. Gazze'yi dahi kontrol altına alamadı. Ama Amerika'yı arkasına alarak, özellikle Donald Trump'ı arkasına alarak her türlü provokasyonu yapacağını da gösterdi. Burada değerli dostlar bakın, mesele İran meselesi değil. Mesele bütün uluslararası hak, hukuk, adaleti yerle bir etmeleri. Mesele burada ellerindeki büyük kozu kullanarak, ellerindeki nükleer bombaları, nükleer silahları kullanarak dünyayı sindirmeleri, diğer devletlere gözdağı vermeleridir. Bugün İran'a, yarın bize, yarın bir başka devlete. Bunun artık tartışılacak hiçbir yanı yoktur. Şimdi bundan sonra ne olur? Onu söyledim. Dedim ki, söyleyelim. Dedim ki eğer İran tamamen teslim bayrağını çekerse ve derse ki tamam biz bu nükleer tesis meselesinden vazgeçtik diye teslim olursa bu mesele biter. Yani böyle diyeceğini de zannetmiyoruz dedik. Çünkü İran dedi ki bu bizim hayati öneme sahip bir tesisimiz. Ha, başka iddialar da var. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu tesisleri tamamen yok ettiğini söylüyor. Donald Trump medya önüne çıktı, dedi ki bu tesisleri tamamen yok ettik vesaire. Ama çeşitli iddialar da var. İddialar diyorlar ki bir, İran buradaki e, uranyum zenginleştirme bölümünü taşıdı. Yani asıl vurması gereken bölümü başka yerlere taşıdı. E, tesisi boşalttı diye iddialar var. Yine iki, diyorlar ki sadece e, giriş kapılarını vurdular. Yani henüz içeriye sirayet etmedi bu bombalar. Böyle iddialar da var. İran doğruladı. Yani hani oraların bombaladığını, bombalandığını doğruladı. Ama şu anda bu bombalar, atılan o ağır bombalar içeriye nüfuz etti mi etmedi mi bilmiyoruz. Şimdi iddialar e, işte giriş kapılarını vurdukları yönünde. Bunun e, sonuçları e, bir müddet sonra ortaya çıkacak. E, ve altı adet sığınak bombası atılacağını söylemiştik. altı adet atılmış.
Ve İran eğer bu teslim bayrağını çekerse bu iş burada sonlanabilir. Yani İran'ın ağır yenilgisiyle sonuçlanabilir. Ama İran bunu kendisine yediremez. Gerçekten elinde ne var ne yok İsrail'e saldırmaya devam ederse bu savaş küresel bir savaşa dönüşür. Yani üçüncü Dünya Savaşı'na dönüşür. İşte Putin'in söylediği gibi. O yüzden Trump sık sık şunu söylüyor. Eğer İran bundan sonra saldırırsa ve İran bundan sonra da bu zenginleştirme işlerine, yani uranyum zenginleştirme işlerine devam ederse çok daha sert gelecek ve aynı zamanda Amerikan hedeflerine saldırırsa daha büyük saldırıyla karşı karşıya kalır diye de tehdit etmekten geri durmuyor. Şimdi o yüzden İsrail övgüler yağdırıyor. Özellikle Dışişleri Bakanı ve Netanyahu. Ne kadar iyi çalıştık diyor. Ne kadar iyi aldattık dünyayı. Amerika dediğim gibi Donald Trump yalan söyledi. İsrail'in İran'a saldırısının başından beri danışıklı dövüş yaptı. Tırnak içerisinde barış meleği kesilerek işte İsrail'in önce saldırmasını ve ardından ne demiştim? Devreye girerek kahramanlık rolüne soyunmasını bekliyordu. Böyle yaptılar. Tıpkı İkinci Dünya Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi. Amerika sonradan savaşa girecek ve dolayısıyla bakın ben bu işi bitirdim, nihayete erdirdim diyerek kahramanlık rolü oynayacaklar. Kaldı ki Amerika'da bu savaşı isteyenlerin sayısı çok az. Anket yapılmış, onun sonuçlarını da size söyledim. Şimdi bundan sonra eğer İran Amerikan hedeflerine saldırmazsa, gerçekten bunu sineye çeker, tamam ben bu işten vazgeçtim derse bu savaş burada bitebilir. Ama ve lakin ben İran'ın bundan sonra Amerikan hedeflerine saldırabileceğini düşünüyorum. Eğer bir egemen devletse, eğer gerçekten biz bundan geri atmayacağız, geri adım atmayacağız sözünün arkasında durursa bu savaş dediğim gibi küresel bir savaşa da evrilir. Tabii ki Çin'in, Rusya'nın durumu ve alacağı tavır da çok önemli. Ben Rusya'nın alacağı tavırdan pek umutlu değilim ve özellikle de e, işte şey söylemişti, e, Putin dedi ki bizim İran'da nükleer tesiste, tesislerde çalışan elemanlarımız var, çekmeyeceğiz dedi. Yani tabii ki onlar o tesislerde yatıp kalkmıyor. Burada e, zayiat var mı? Yani ölen, yaralanan var mı? Onu da bilmiyoruz. Daha henüz yeni. Bu da netleşecek. Ama bundan sonra asıl söylememiz gereken şey şu. Yani İran e, bu şeyin üzerine yatarsa sıkıntı olmayacak. İsrail, İsrail Orta Doğu'nun Amerika'yı arkasına alarak artık tehlikeli, en tehlikeli devlet haline gelecek. Ve dolayısıyla <coughs> dokunulmaz bir İsrail olduğunu artık bütün dünya Amerika'nın bu operasyonuyla, operasyonuyla anlamış olacak. Şimdi bazıları hep şöyle der ya, efendim ya işte olmaz falan. Bakın bir saniyelik akıl ya da bir saniyelik çılgınlık Dünyayı küresel bir felakete de sürükleyebilir. Şimdi henüz yine bilmiyoruz sızıntı var mı yok mu? İran şimdilik sızıntı yok dedi. Eğer sızıntı yoksa vuramadılar demektir. Bu da var. Dediğim gibi ayrıntılar ortaya çıkacak. Eğer gerçekten deli, o sığınak delicilerle buralar tamamen yok edildiyse nükleer tesisler, özellikle Fordow nükleer tesisleri, bu sızıntının olmaması imkansız. Eğer olmadıysa vuramadı demektir. Yani vurulamadı, başarılı olamadı. Ama Donald Trump öve öve bitiremiyor. Vurduk diyor ve tamamen yok ettik diyor. Bakıp göreceğiz. Şimdi bu savaşı e, İran'ın e, sürüp sürmemesi İran'a bağlı. Eğer e, İsrail'e saldırıları sürerse ki şöyle diyor, İsrail de şu açıklamayı yaptı. Bundan sonra artık saldırmayacağız dedi. Yani bizim dediğimiz gerçekleşti. Amerika orayı vurdu. Biz daha saldırmayacağız diye açıklama yaptı. Şimdi eğer İran da tamam ben bunu sineye çekiyorum, ben de saldırmıyorum derse bu şekilde işte Donald Trump masaya çekecek İran'ı. Evet bundan sonra yapmayacaksınız diyecek, bu iş bitecek. Ama İran gerçekten egemen devletse bunun üzerine yatmaz. Bölgede özellikle işte e, şeyde Basra Körfezi'nde bu civarda Amerikan gemilerine saldırabilir. Amerikan misyonlarına saldırabilir. Suikastlar gerçekleştirebilir ve dolayısıyla İsrail'e saldıra tekrar saldırabilir. Ben İran'ın bu tavrını bakıp Orta Doğu'daki ve dünyadaki bir savaşın çıkıp çıkmayacağını da görmek lazım diye düşünüyorum. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Gelişmeleri takip ediyoruz. Sizlere iletmeye devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.